Herkese selamlar. Bugün toplamda 5 tane maçım var. 3 maç bu videoda. 2 maçta oranlar biraz daha yüksek olduğu için 2 maç seçtim. Katıl videosunda var. Kanala katılıp katıl özel videoları ve maçları görmek istiyorsanız video açıklamasında link var. WhatsApp grubuna gelmek isteyen varsa yine açıklamada bir numara var. Oraya mesaj atıp bilgi alabilir. Maçlara geçmeden sizden bir ricam var. Tabii ki kanalı takip edin, beğenin, herhangi bir yorum bırakın. Bunları artık söylemeye gerek yok. Bir yıldan fazladır konuşuyoruz. KG var ve 2.5 üst arasında ince bir çizgi var diye. Bu tercih bu sene bizi çok yordu. Bu konuda ben bir çalışma yapıyorum. Ayrıntılı bir video hazırlayıp paylaşacağım. İstatistiklere falan bakacağım. Lig lig ayrıntılı değerlendireceğim. Elbette her maçın farklı hikayesi var sonuçta. Yani belli bir istatistik bize kesin sonuç vermez. Sadece fikir verir. Örnek veriyorum, dünkü Kups maçı 3-0 bitti. Lider takım gol atamadı. Normalde kağıt üstünde tam bir KG var maçı olmasına rağmen 2.5 üst bitti. En azından bu kargaşayı engellemek adına hangi liglerde daha çok KG, hangi liglerde daha çok üst, bunların biraz istatistiklerine bakacağım. Sizden de ricam bu konuda bir fikriniz varsa yorumlara yazın. En azından ufkumuz açılmış olur. Kendi düşünemediğimiz şeyleri belki aranızdan düşünen arkadaşlar olur. Sizden ricam KG ve üst arasındaki tercihinizi sebepleriyle yorumlara yazmanız. Onları da okuyacağım videoyu hazırlarken. Şimdi maçlara geçelim. 3 tane KG var maçı seçtim bu videoda. 2 tane de 2.5 üst maçı var diğer videoda, katıl videosunda. Birinci maçım Grasshopper St. Gallen. Burada Wintherthur Sion maçı ile beraber ikisini birlikte değerlendirebiliriz. Çünkü yarışta olan iki takımın ayrı ayrı maçı. Ev sahibi takım 36 puanla düşme playoff potasında. Hemen üstünde 37 puanla diğer maçtaki Wintherthur var. Grasshoppers burayı kazanıp rakibin puan kaybetmesini beklemek zorunda. Fakat rakip burada St. Gallen. St. Gallen bu grupta tüm maçlarda gol buldu. Gol de yedi. KG var bitti. Ben burada iki takımdan da goller bekliyorum. KG var. İkinci maçım az önce bahsettiğim Winterthur'un maçı. Sion'la oynuyor. Winterthur'un kazanması gereken bir maç. Kazanacak ki Grasshoppers sıkıntı yaratmasın. Sion hücum odaklı bir takım. Sion'u beğeniyorum. Bu grupta 4 maç oynadılar ve hiç kaybetmediler. Sion'un da tüm maçları aynı St. Gallen gibi karşılıklı gollerle bitti. Burada da beklentim karşılıklı goller. Yani hemen hemen aynı yapıda iki tane maçı KG var olarak listeye aldım. Son maçımda Hammarby Mjällby maçı. Buraya da KG var geçti. Mjällby oynadığı 10 maçın hepsinde gol attı ve 23 puanla lider konumdalar. Hammarby de 21 puanla takipte. Son maçın da Mjällby'nin izledim. Aslında güzel maç olmasına rağmen, bol pozisyonlu olmasına rağmen sadece 1-0 bitti. Orayı da kazandılar. Sezona formda başlayan iki takım maçında yine karşılıklı goller bekliyorum.
3 tane maçım var. Grasshoppers St. Gallen maçı karşılıklı gol var. Wintherthur Sion maçı karşılıklı gol var. Son olarak Hammarby Mjlallby maçına da karşılıklı gol var aldım. 2 tane 2.5 üst maçımda katılda var. Oranlar yüksek olduğu için hemen hemen bu 3 maçın oranına denk geliyor. Orayı 2 maçla sınırlandırdım. Videonun başında söylediğim şeyi de sizden ricam yorumlara fikirlerinizi yazın. WhatsApp'a gelmek isteyen varsa da açıklamada numara var. Oraya mesaj atıp gün içinde bilgi alabilir. Görüşmek üzere.